Acaba ben bu benim arabayı kahvenin önüne mi bıraksam? Çocuklar çizmesin.
Öf, öf! Süha çizdirtme kendini be. Zaten hava ne kadar ağır görmüyor musun? Lodos mu vardır nedir? Of. Oy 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 oy. Alemin kralı gelse de bir içimizi ferahlatsa be. E, Laurel Hardy'yi anlatsa anca açılırım.
Abi onlar kim?
Sus Bican. Kim olacak? Cengiz abiyle Kirli abi.
Ben ne anlatacağını biliyorum.
Ah.
Selamün aleyküm. Gül bahçesinin bülbülleri. Ne haber kıl? Nasıl vaziyet?
Ne olsun be aga, takılıyoruz işte.
Taarruzum, dertlenme gülüm. Seni de budayacak bir bahçıvan bulunur.
Kısmet bebek o. Vazgeçtim ben.
Taarruz, harsız ateş, dikensiz gül olmaz. Bülbül kadar hasiyetin yok mu? Muradının ardında dur. Toplanın bakayım yamacıma. Toplanın. Murat nedir, inat nedir, gül nedir, bülbül nedir anlatayım. Toplanın.
Tüm bardaklar dolsun.
Bir küçücük gülülen minicik bir bülbülün dev yarasa aşkıdır bu. Asırlardır dillenen, dilden dile söylenen, gahi Leyla, gahi Mecnun. Öyle ya, her aşıkın bir ahı var. Kardeşlerim, sakın ola ki biri ottur, biri kuştur diye küçümseme gafletine düşmeyesiniz. Sonra öyle bir bülbül olursunuz ki daha ötmesini bilmeden gülün goncasının açmasını bekler durursunuz. Kardeşlerim, o minicik bülbül ki boyuna, posuna, bir lokmacık etine bakmadan semada uçuşup dururken öyle bir koku almış ki bir anda başı dönmüş, kolu kanadı kırılmış. Gülün raihasının meftunu olup acep nereden gelir bu koku diye semadan yere doğru pike yapıp seyirtmiş. Uzun bir müddet ağaçların, çalıların, otların arasında bu güzel kokunun sahibesini aramış durmuş. Bulamayınca da yüksek bir yere konmuş, yanık yanık öterek sesini duyurmaya çalışmış.
Kaşları yayım, çehresi ayım, benlerin çoktur, akranın yoktur. Bir yüzü mahım, zülfü siyahım, bakıp durmalı, cana sarmalı, hemen almalı. Gül uzaklardan gelen bu hoş serencamı işitmiş, o da bu güzeller güzeli sesin sahibine bir anda meftun olmuş. Raihasından olabildiğince kokuları rüzgarın peşi sıra savurmuş. Bülbül rüzgarın ardından gelen bu kokuları takip etmiş. Kardeşim, dikkatinizi celbederim. Bülbül gülü görmeden kokusuna meftun olmuş, gül bülbülü görmeden sesine aşık olmuş. Aşıkla maşuk vuslat hasretiyle yanıp kavrulurken kavuşmaları çok fazla vakit almamış. Çok şükür. Derken akabinde ve detayında vuslat hasrete mani olamamış. Bülbül güle öyle sevdalanmış, öyle sevdalanmış ki onun her halini görmek istemiş. Yaprağın da benim, dikenin de benim, ezan da benim, cefan da benim olsun demiş. Gül de sevdalısının sesine öyle meftun olmuş ki ona en güzel kokularından hediye edebilmek için bir solmuş bir açmış, bir solmuş bir açmış ve ona en güzel halini göstermek istemiş. Gül kokusuyla dile gelmiş. Ah benim efendim, servi bülendim, İzzette yekta, saadette bihemta, muhabbette la nazir, güzellikte bi kusur, candan azizim, şekerden lezizim, efendim, canım, sultanım, makbulünüz olmaktır niyazım. Her aşkın bir cilvesi vardır. Bülbül ile gülün aşkının cilvesi ise birbirlerine aşık olup, kavuşup hasretlerinin son bulmamasıdır. Yani vuslatın hep bir başka bahara kalması. Bülbül öttükçe gül açmış, gül açtıkça kokusu bütün aleme yayılmış, gül utancından gonca haline dönmüş, bülbül gülün bu halini görebilmek için var gücüyle ötmüş, ötmüş, ötmüş. Gel gelelim, gülün tomurcuktan gonca haline geçtiği sıra hep bitap düşüp yorgunluktan uykuya, gaflete dalmış. Her uyandığında gül açmış, bülbül feryat figan edip göremediğine yanmış.
Ve o günden beri her sabah vakti bu ızdıraplı aşk tekerrür edip durmuş. Bülbül sevdiğinin gonca halini görmek hasretiyle bir ömür ötmüş. Gül ise sevdiğinin en güzel halini görebilmesi ümidiyle bir ömür boyu açmış açmış solmuş. Gülüm benim.
Neydi aga? Bu nasıl aşk? Anamızı ağlattın ya.
Ey gülün dikeni be! Ne gül olmak kolay, ne de gül olmak. Bülbül olmayı seçtiysen bir ömür yanacaksın. Gül olmayı seçtiysen bir ömür solacaksın.
Yarim, ben sana dayanamam.